Sen, gözlerimden hiç gitmeyen, aklımdan hiç çıkmayan, en heyecanlı nefesim, sen benim canımda cansın. Sen gecelerimin ışığı, kalbimin tek sahibi, en değerli varlığım, sen benim aşkımsın. Sen koklamaya kıyamadığım, öpmeye doyamadığım, bıkmadan saatlerce baktığım, sen benim sevdamsın. Sen hayalimden gitmeyen, rüyalarımdan çıkmayan, en kıymetli hazinem, sen benim tek varlığımsın. Sen sevgisine doyamadığım, yokluğuna dayanamadığım, buram buram özlemim, sen benim hasretimsin. Sen ellerini tutamasam da, gözlerine bakamasam da, yanında olamasam da, sabırla ilmek ilmek ördüğün en güzel hissiyatım, sen benim diğer yarımsın. Sen benim kır çiçeğimsin. Seni, seni çok seviyorum. Çok.